Bu akşam Victoria's Secret'ın daveti var. Birlikte hazırlanıyoruz. Baz olarak Bobbi Brown'un bu bazını kullanıyorum. Cildi inanılmaz güzel hazırlıyor bence. Gözenekleri gizlemek için de Benefit Porefessional. Özellikle cildim ışıl ışıl durmasını istediğim günlerde serum fondöten kullanıyorum. Bugün de L'Oreal'in bu True Match'ini kullanacağım. Nemli bir süngerle hemen dağıtıyorum. Concealer. Nemli bitişi devam ettirmek istediğim için Bare Ritmi uyguladım. Bu iki ten ürünü o kadar iyi match oluyor ki. Kontüre geçiyorum. Rengi tam bir kontür ürünü. Kontürü de hemen toz ürünle sabitliyorum. Sırada allık var. Nars'ın bu allığına bayılıyorum. Çok tatlı bir pembe. Pudra olarak Yves Rocher'yi kesinlikle önerebilirim. İnanılmaz bir pudra. Kar yağdı. <laughs> Üründen biraz puff'ımı alıyorum. O sırada da kaşları yapalım. MAC'in bu kaş kalemini kullanıyorum. Benim bu kaşım her zaman çok daha sorunlu. Hepimizde olduğu gibi. Hızlıca kaşları da sabitliyorum. Sıra gözlerde. Acaba hangisini kullansam? Öncelikle şöyle bir renk alıyorum ve tüm göz kapağımı uyguluyorum. Ardından bu rengi alıp katlama bölgeme geçiyorum. Sıcak tonlarda bir makyaj yapmaya karar verdim. Kirpik diplerime de geçiyorum bu rengi. Gözlerimin içine bir kalem çekmek istedim. MAC'in Teddy'sini kullanıyorum. Gözlerde biraz ışıltı istiyorum. Bunun için N Y X Ultimate Palette kullanıyorum. Şöyle bir ton ve göz kapaklarıma bırakıyorum. Kahverengiyle fardan eyeliner yapacağım. Kirpiklerimi kıvırıyorum ve maskaramı uyguluyorum. Dudakları çerçevelemek için de MAC'in Spice'ını kullanıyorum. sekiz yüz yirmi bir numarasını kullanıyorum. Birebir aynısını tutturduk desem. Neyi unuttuk? Işıltıyı. Sizce parmaklarımla mı yedirmeliyim? Şu ışıltıya bakar mısınız? Son. MAC Fix Plus.